Nasıl çıkartacağım?
Guten Morgen arkadaşlar. Yeni vlog, vize haftası. Şu an Aleyna kırtasiyede. Ben onu bekliyorum. Ve saat 50 kaç geçiyor ya? <gasps> 50 geçiyor arkadaşlar ve 10 dakika sonra sınavımız var. Aleyna'nın öğrenci kartı olmadığı için onun fotokopisini çıkartıyor. Ben de bacımı bekliyorum. O şekilde. Yani 10 dakikaya gideriz diye düşünüyorum. Tamam.
Resmi diye.
<laughs> Bir de dosyalamış yani.
Ben sınava gireceğim.
<laughs> Sınavımız ekonomi. Ne düşünüyorsun?
Ring kartımı unuttum.
Olsun, bir şey olmaz.
Senin var mı?
Ben varım burada.
Bak geçen olan bir anıyı anlatayım sana. Otobüsteydik, tamam mı? Kulaklığı taktım ve oturuyorum. Tramvaydayım. Sonra kadın böyle bana bakarak bir şeyler konuşuyor. Ama böyle suratıma bakıyor aynen.
Sana mı diyorum?
Ben de kulaklığı çıkartıp şöyle yaptım. <laughs> Teyzeye. Dedi ki yer vermiyorsunuz dedi. Ben çok sinir oldum, dedim ki 6'dan sabah abartmaya bak, sabah 6'ya ders koydum.
Ay. <laughs>
Sabah 6'da dersim var, şimdi de derse gidiyorum. Siz nereye, çarşıya mı? <laughs> Yaptım. O da böyle böyle yaptı. Sonra konu bitti.
Bir daha kimse demedi değil mi öyle bir şey?
Çok, evet çok.
<laughs>
Hani bitti direkt. ChatGPT.
Notları yok diye ChatGPT'ye sormuş.
Abi not yok yani. Bunlar nereden çalışıyor ben anlamadım ya.
<laughs> Telefon kabın lens mi?
Fena.
İstanbul'dan mı aldın?
Evet çok renkli ya. Çok güzel evet.
Valla. Oha, espriydi.
Sarı olsaydı sarı da alırdım. Ben absürt renkleri seviyorum.
Aleyna'nın sınavının bitmesini bekliyorum. Hala çıkmadı, şimdi kapısında durup ona psikolojik baskı uygulayacağım. Çıksın artık yani. Ne çözüyorsa. Evet abi, çok iyi.
Gel ben de seni çekeyim.
Kombin çek. Ya büyük çanta aldığım için bugün de şeyim ya. Onun dışında kemerim. <laughs> Abi çok iyi değil mi?
Oğlum nasıl sürdün onu?
Aşırı ve hani gözüküyor mu şu an?
Hayır.
Basayım mı yani?
Bas. Abi hiçbir kartım yok, ağlayacağım ya. Banka kartımı da kaybettim.
Senin şu an başka... Ne? QR kod mudur? Senin başka şeyin var mı? Ne kadar hacimli saçlarım.
Neyi?
Sınavın yok değil mi? Geri gelmeyeceksin.
Yok gelmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Geri gelmeyeceğim.
Benim 2'de sınavım.
Sana haber verdim. Biraz çalış seninle.
<laughs>
Çalış. Çok nadir dokunuyorum ben.
Şok oldum dokununca.
Dokundum ya. Bir de kameradan gördüm ya.
<laughs> Çok mistik bir karakter Aleyna hayatımdaki.
Keşke İstanbul'a gelseydim.
Ben İstanbul bu hafta sonu sanıyordum.
<clears throat> Bu hafta sonu sanıyordum.
Evet. <laughs> Anlık gittiniz yani.
Oğlum.
<laughs> Evet.
Oha.
Ben de artık bir şey demedim yani.
Ben de diyorum ki Datça'ya gideceksin de. Nasıl yani oluyordum ya? Anlamadım ben onu.
İletişimsizlik oldu işte. Neyse, sağlık olsun. Arabam geçiyor. Aleyna'nın sınavları bitti. Benim bir tane sınavım vardı Aleyna ile ortaktı.
Kaldım.
Sonra bacımı bekledim bir saat, psikolojik baskı uygulayıp insanları.
Çok güzel. Bir de şey mi? Çıkart.
<laughs> <laughs> Ama herkes rahatsız oldu.
Salladım direkt.
Bir tek Aleyna değil. Şimdi de benim sınavım 2'de. O şekilde.
Zaten 5 dakikam kalmıştı. Hoca seçtirdi biliyor musun?
Seçtirdi mi? Neyi seçti?
Klasik mi, karma mı, test mi çözmek istersiniz dedi.
Bir şey diyeceğim, çok lüks.
Test dedim ben.
Çok lüks bir seçenek.
Bilmediğim şey sallayamam yani klasikte sonuç olarak.
İnanılmaz, aynen. Evet arkadaşlar, videomu Aleyna'ya izletiyorum. <laughs> Ve hala biz ring bekliyoruz.
Silking.
Bir saat oldu. Yürüseydik keşke.
Benim yüzümü çekmiş şekilde.
<laughs> Ringe yürüyoruz çünkü ring gelmedi.
Evet.
Evet. Ve her sabah Kolezyum'dan yürüyorum. En azından işte fakülteye gelirken hayatı romantize edeyim diye.
Ciddi mi?
Evet gerçekten. Ve saat 9'u 5 geçe hepimiz durduk.
İsmet'ten bin diyorum. Aa, durdun mu sen de?
Tüm Kolezyum'daki ağır abilerle bir durduk.
Ben saat fark etmedim. Anlık durdum.
Sen durmadın mı? Ha.
Ama anlık böyle bir deprem falan sandım.
Çok duygusaldı ya, evet.
Hüzünlenme.
Bir de tramvayda full hani laiklik ya, çok güzel.
O yüzden bugün mutsuzum galiba ben ya.
Değil mi? İçinde bir durgunluk var.
Çok anlamadım, evet.
Hava da zaten öyle.
Bir de renkli giyindiğim için kendime sinir oldum, o yüzden bunu kapat.
Bugün duygusal.
Böyle de bir like.
Evet ya, keşke sipsiyah giyinseydik.
Evet.
Şimdi arkadaşlar saat 12'ye Selin'e geldim ve tabii ki de elim boş gelmedim. Bacıma çok güzel kruvasanlar aldım.
Şey ya, salak gibi ders bir şey yapmışlar, problem yapmışlar.
Evet. Ve yarın senin. Abi senin arka planın çok güzel. Yarın 4 kaçta biliyor musun? Sabah 10'da sonra 4'te.
Oha, 4'te mi? Benim de 10'da kanka. Sonra benim eve gelelim.
Çok kötü. Yani şeyi düşündüm işte bu arada eve gidip gelmeyi. Sonra hava çok kötüydü. Dedim yağmur yağarsa bir dersten daha kalmak istemiyorum sınava gitmeyip. Hoca silecektim dün, unuttum. Güzel değil mi kruvasan?
Bayağı iyi.
Bayat değildir inşallah.
İnşallah. Ama çok iyi duruyor.
Kahvaltı İtalyan usulü. Arkadaşlar sınavım bitti. Geçtim. Geçtim abi, çok iyiydi. Evet, sınavımıza girdik. Diğer güne geçtik. Ali'nin kombini olay. Olay. Gerçekten çok. <laughs> Ben bugün biraz serseri stil oldum.
Şimdi sen seninkini göster.
Şu şekil.
<laughs> Şimdi anlat onu.
<laughs> Evet, anlatayım.
Sınav nasıl geçti?
Ya ben şimdi işte zaten biz Aleyna'yla yine geç girdik <laughs> sınava. Herkese rahatsızlık veriyoruz.
Klasik. Abi başlamışlardı.
Evet, başlamışlardı. Bende de fav hocam vardı. İsim vermeyeyim de. Fav hocam vardı. Girdim oturdum Aleyna. En öne oturdum ki en arkaya çıkıp bir de şu şıngır diyor ya. Geldi böyle. Kalk oradan mı ne dedi, tamam mı? Ama böyle çok sert hoca.
Kim?
Hiç beklemiyorum. Ondan sonra hemen kalktım.
Niye öyle demiş?
Anında kalktım Aleyna.
<laughs>
Dediği an toparlandım kalktım ve hani oraya kurulmuştum. Nereye oturayım hocam dedim. <laughs> O da dedi ki hayır telefonunu kaldır dedim. Ay küçüğüm dedi. Benim anlık hani çok rahatsız ediciydim. Aleyna çok çok utandım.
Nereye gideyim hocam?
<laughs> Nereye oturayım hocam dedim. Dedi telefonunu kaldır dedim dedi. Dedim tamam.
Telefonunu masaya mı koydun?
Ama şey gelip oturdum ve hani alacağım onu oradan zaten. O an yerleşiyorum zaten.
Hocam ben daha yerleşiyorum.
<laughs> Evet.
Sonra çok korkunçtu. Diğerini anlatayım.
Kaç tane olay yaşadın ya?
Dur bunu kapat, bu özel.
Kapatayım mı?
Sizin de bunu işlemeniz gerekiyor. Biz çünkü aynı gidiyoruz sizle.
Bu ne ya? Öykü biz böyle... Gerçi ben hiç gitmedim.
Ama seni seviyor bu arada YouTube'daki kitlem.
<laughs>
Bu bilgi nereden geldi? Böyle bir hissel galiba.
Allah Allah ya.
Ama bir slide daha var dedi. Şimdi onu da yükleyeyim.
Oğlum o Haçlı seferleri ne alaka?
İşte değil mi?
Öykü bizde böyle bir şey yok.
Ve biz ya zaten iki derse gittin.
Ben derse gitmedim. Doğru. Ama hoca söyledi başlıkları. Genel kurallar, Avrupa, Avrupa dışı bilmem ne. Erasmus genel bilgiler.
O zaman hoca bize bunları söylemedi.
İngilizce zamanlar.
Çünkü aynı gidiyoruz. Çektiğini çaktırmamaya çalışıyorum.
Mayonez bir tane.
Trüflü yokmuş bacım.
Nasıl olmaz?
Evet, beni kandırdılar acı diye.
Acı değil bu arada.
Vermediler ya. Ve seninkinin sosu çok güzel gözüküyor.
Yemeni istememiş galiba senin. Of ya, ne yapacağız? Rektörün bir planı.
Evet. Arkada çim biçiliyor ama umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Yaka mikrofonu alma zamanım geldi sanırım.
Ha.
Şaka. Çalışıyoruz.
Ay zaten.
Ay saatte. Kamu spotu. Evet. Ne yapıyorsun Aleyna şu an?
30. 30.
<laughs>
33. İngilizce zamanlar yazmaya çalışıyorum. Şuraya girmiyor yani. Ne yapalım?
Girmiyor ya.
Biz bir insanız.
Derste Erasmus hareketliliği hani ne alaka?
Evet ya, İngilizce de değil.
<laughs> Damla sen ne yapıyorsun?
Ben de ders çalışıyorum mikroiktisat teorisi.
<laughs> Damla'nın sınavı 3'te.
<laughs> Sınavı kaçırma bak, saat 2'ye.
Ve ben kesin kaçıracağım. Çünkü geçen de sırada otururken dersim saat 2'deydi ve saat 2.30'da ben sohbet ediyorum işte.
Evet.
Anılarımdan bahsediyorum.
<laughs> Bizimki 4'te Aleyna ile aynı sınavımız var. Beni çek, ben at.
Ben not tutuyorum. Reis de not tutuyor ama iPad girl olduğu için.
Ben de not tutuyorum ama biraz staj hareketliliği Erasmus'ta.
Bir de üstünü çiziyor. Bak bak, ezberlediklerinin üstünü çiziyor. <laughs> Evet. Bana almamış.
Alayım hemen. Engelli tuvaletine girdim. Kız bir baktı şöyle, engelli miyim diye sakat numarası yapacaktım. Bir şey diyeceğim. <laughs> Haftalık vlog yarım saat falan olacak.
Yarım saat mi?
Şu an bile 10 dakika yani.
Ha çok, evet doğru.
İlk gün dün 10 dakika sürdü.
Çok iyi. Dün ne yaptın?
Evet.
Hadi git sen içeceğini al. Test.
Anksiyetemi tuttum. Arkadaşlar bir şeyler içmek istedik. Strawberry matcha söyledim. Ondan sonra kızla adam bakıştı ve yapabilir misin dedi. Adam da şöyle bir baktı. Dedim emin değilseniz başka bir şey de söyleyeyim. Ama yaparız dediler yani. Bilemiyorum. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım. Ben çilekli olduğu için pembe alayım.
Bir de şey, seninkine de uyumlu aldım.
Evet, fark ettim.
Pipet uyumlu. Abi görüntü okey.
Karıştır bir.
Karı.
Sanatsal karı.
Abi evde yaparım gerçekten. 90 lira ver.
Kötü mü? Aa, onun içinde latte yok. Nasıl tadı, ben tatacağım bir dakika.
Evet.
Bu düz matcha. Hiç içmedim böyle.
Biraz garip köylü hissettim kendimi.
Aa, matcha böyle miymiş?
Çok garip. Bir de biz adama psikolojik rahatsızlık verdik.
Latte atınca çok güzel oluyor.
Hani izledik yapılışını.
<laughs> Evet, telaştan.
Evet.
Ekstra yaptı yani.
A101'den aldı, çilek sosunu döktü şuraya kadar.
<laughs> Doğru bu arada.
Hani sıfır hijyen. Eliyle böyle <laughs> sıktı. Daha sonra üzerine matcha ekledi. Güzel miydi? Bak çilek sosunu içeceğim bir tek.
Aynen ben direkt matcha'yı içtim de.
Bir de niye bardaklar böyle? Aa, sende de aynısı var.
Sanat herhalde burası, anlamadım.
Aleyna nasıl Churchill istediğini anlatsan çok komikti.
Bana bir tane ekşi bir tane mocktail hazırlar mısınız dedim. Dedim ki elimde çok iyi bir mocktail var. Churchill. <laughs> Sonra aa Churchill mı var oldu? Adam da mutlu oldu bir. Sonra Churchill'cim <laughs> uğraşmak istemedi galiba benimle.
Evet, Churchill yaptı. Bir de soda şeyini falan kendi koymadı. <laughs> Sen koy dedi Aleyna'ya.
<laughs> Bana koy dedi ama.
Öyle bir samimi. Ben de şimdi böyle kokteyl mi demek istedi? <laughs> Aleyna sınav var, ne kokteyli.
<laughs>
Cidden ha, içecekleri biz hazırladık. Böyle bir yer işte. Ben bir de telefonu şarja takacağım. Ay bu senin de al.
Aa evet.
Bardakların kültürlü olduğunu yeni anladım. Baksana arkalarında bilgi var. Çok garip.
Aa.
Ve Damla'nınki farklı mesela. Arkadaşlar 3-4 saat falan oturduk cennette. Yedik, içtik.
Ay 4 saat oturduk gerçekten.
Evet, 4 saat oturduk. Şimdi sınavımıza gidiyoruz. Erasmus sınav, Erasmus hareketli diye bir şey. Ve hani çok gariptir ki Aleyna ile aynı ama başka kimseyle aynı değil <laughs> dersimiz. Çok farklı ya.
Evet ya, nasıl denk gelmiş?
Çok garip. Neyse, ne soracak bilmiyoruz. Hem Erasmus soracak, hem tarih soracak, hem İngilizce soracakmış. Ve hani garip.
Abi o ne? Ben hayal edemiyorum.
Çok garip. Neyse, bir de bize bir üşüme geldi şu an.
Sallayacağız. Donduk ya, anlık donduk yani.
<laughs> Donduk. Bir de buzlu içtik hani üşümemize rağmen. Neyse öyleydi. Yarın benim sınavım yok.
Ah yani.
Aleyna'nın var ama.
Ya, sen yok mu yarın?
Yok, yarın yatış full.
Ben burada gireceğim.
Evet, Aleyna'yı hemen sınıfımıza transfer yaptık.
Gizlice girsem mi?
Gerçekten. Ya da ben senin yanına oturayım, senin sınıfına gelip. Hoca ne diyebilir ki?
Hocam, hocam burası yer yok dersin.
Yer yok diyor aynen.
Ama var.
Yani hayatımda en son 40 tane şıklı soru YKS'de çözdüm. Ve abi İnkılap, İngilizce, Erasmus tarihi karışıktı abi. Aleyna da hala çıkmadı. Ne çözüyorsun Aleyna? Şunda da iPad'im var. <laughs> Bakalım Aleyna'nın nasıl geçmiş. Güzel bu arada. Bayağı iyi abi. Gerçekten.
Anlık şu an kötü. YKS'den çıktı.
Nasıl geçti? Evet, YKS'de abi 40 soru
YKS'den TYT çok zor.
Nasıl geçti anneciğim?
yani.
Abi 40 soru 4 sayfaydı.
Evet.
Aldıysan taşı oğlum ben ne yapayım?
Ha, giymek istiyorsan giy.
Yok.
Ama ben kültürdü bu arada.
Full kültürdü.
Bir fotoğraf çekmişim.
Ve ben hepsini çözdüm. Ondan sonra silmişim ilk sayfayı, tekrar yaptım. İlk sayfanın hepsini tekrar değiştirdim yani.
Ha.
Okuyup. Ve 20 geçe çıktım.
Aynı mı?
Sonra aklıma Damla'nın burada olduğu <laughs> geldi.
Olabilir bir şey.
Yeni çıktım.
Şimdi aynı mı diye kontrol edelim.
Evet.
Ne vardı?
Nasıl? İngilizce tarafı kolaydı bu arada.
Burada fotoğraf yazıyor.
Evet, devam et. Konuşun biraz.
Helsinki bilmem nesi.
Helsinki bir şehrin adı değil miydi ya?
O ne? Neyi mi?
Helsinki.
Ne bileyim Almanya ile ilgili bir şey.
Soruyu anlamadı ki.
Bilmek istemiyorum.
Sıraya yürüyeceğimize eve yürümüşeymişiz. Varmıştık.
Sabah teyzeler beni oturduğum yerden kaldırır ve trip attım onlara.
Sırat Köprüsü.
Ben de.
Sonra şey yüzü asılı kızım falan dediler ve böyle.
Aa.
Ben orada kendi üstüme almıştım.
Ama evet yani. Sabahtı bir de çok erken.
Böyle havalı bir şekilde durmaya çalışıyorum.
<laughs>
Gerizekalı ya.
Hadi ilerle. Oturanlar vlogumuza gidiyoruz kendine. <laughs> Hello, diğer gün size fit check yapardım ama birisi geçer diye utanıyorum. Şurada yapayım mı? Geliyor biri. Yani bu kadar güneşli güzel bir günde herkese bakıştık ama bu kadar güzel ve güneşli bir günde nasıl mont giyersiniz anlamıyorum. Kızlar böyle yanından geçiyordu. Şu tarz yürüyorum, tamam mı? Ay buz gibi hava yaptı arkadaşına. Sonra bir baktım kendime. Diğer gün sınavdan çıktım. Kütüphaneye gidiyorum. 3 sınavım var bugün. Ve Aleyna ile sanırım bir tanesi ortak. Neyse. O gelene kadar sınava çalışacağım. Öyle. Kütüphane vlog. Ay çok erken uyandım bugün. O kadar şimdi ki. Bu arada kombinim çok güzel. Şu an gösteremiyorum ama. Yine penti poşetimi aldım. İçinde iPad'im var.
Nasıl İngilizce sınavı?
Yani seneye beraber olacağız.
Oley. <laughs> Evet, Cuma'dayız. Kombin çek.
2 dakikada giyindim ve çıktım, hemen seni çekeyim.
Kombin çek. Evet arkadaşlar, bugün yine aynı yerde anlatıyoruz bunu. Benim bugün sabah 10'da dersim var, sınavım vardı. Ondan sonra ona geldim. Nasıl uyandım demem beni koparttı bu arada.
<laughs> Nasıl uyandı?
<laughs> Nasıl uyandım? Uyanmak zorundaydım. Geldim, girdim sınava. 10 dakika falan sürmedi. Ne sınavım vardı? Turizm coğrafyası.
10 dakika sürmedi mi? Kolay mıydı?
Vallahi sürmedi, hemen yaptım hemen. Evet, zordu ya.
Vay be. Zor.
Yaptım ama. <laughs> Sonra şimdi bir sınavımız vardı.
<laughs> Zordu.
Ona girdik. Sonra ikide benim bir sınavım daha var. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Çok kötü abi, bitmiyor otomasyon.
Ne var?
Ve uygulamalıymış Aleyna.
Ne?
Ne uygulayacağım?
Ne uygulayacağım?
<laughs> Ne uygulayacağım abi?
<laughs> Otomasyon.
Bu ne ya? Hava bu arada sabah buz gibiydi.
Hiç gitmedin değil mi? Bravo.
Gitmedim. <laughs> Evet arkadaşlar, kütüphanede yaptığım kapak. Damla burada. Damla, nasıl geçiyor günün?
Merhaba. Neyim?
Günün.
Günüm. Günüm kötü geçiyor. Ya pardon, güzel geçiyor. Kötü başladı. Sadece sınav çok kötüydü. Onun dışında güzel ama şu an. Sınav haftası çok kötü.
Evet ya. Senin canın.
Çok iyi. 100 bekliyorum.
Akıyor. Benim de.
Senin canın.
Ama kol direkt böyle gidiyor ya. Bu ne? Benim de gidiyor işte bir şekilde. 2 dakika sınavıma girip eve gidip yatacağım abi. Full.
Dedi.
Var ya geri.
Öyle dedi. Yok yok dedi. Ne dedi?
Aleyna çok alıştı ama.
Benim bana.
<laughs> Hiç bozmuyor.
Ben çok alışkınım artık.
Zaten bir şey yapıyorsun, çekmeyecek misiniz?
<laughs>
Var ya şöyle kameralar var ya dönen böyle.
Evet.
Çok güzeller Öykü.
Değil mi? Aşırı güzel gerçekten.
Ay ne kadar iyiyim ben. Maşallah.
Bir de mikrofon lazım bana. Yaka mikrofonu.
Oy.
Değil mi?
Öykü çek çek beni çek.
Evet. Onu biliyorsun değil mi?
İlk bence yaka mikrofonu.
Böyle uzun, küçük bir kamerası var.
Siz konuşun, sadece beni çek.
Evet.
O. Altında antrenman var mı kesin? Gruba yazmışlar mı?
Altın çek al şunu.
Bir şey diyeceğim. Elim körili makarnalıydı. Saçımı düzelttim derken şöyle soktum abi. Of. Kokacağım.
Bakın bakın.
<laughs> Bye diyeceğiz, tamam mı? Bye.
Bye. Ha, bu son gün değil mi?
<laughs> Damla niye bye demedin?
Görüşürüz.
Ne zaman diyeceğim?
Evet şimdi. Nasıl ya, şu an backroom'da gibiyim. Kimse yok etrafta. Çok garip. Bitti arkadaşlar. Bitti. Ya benim eskiden anksiyetem yoktu. Telefonu şu şekilde her konuda çekebilirdim. Sonra buraya geldim, anksiyetem başladı ya. Bye.
Bye.
Bye.